Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş rebuild yapacağız NBA'de. Daha evvelden Fenerbahçe ve Galatasaray rebuild yapmıştık. Şimdi Beşiktaş rebuild yapacağız. Bu Beşiktaş rebuild'inde serbestlerden oyuncuları transfer edeceğiz ilk sezonda. Çünkü hani normal Yama'da şey yok, Beşiktaş kadrosu yok. O yüzden bedelsiz oyuncuları direkt transfer edeceğiz. Zaten de Beşiktaş bayağı böyle iyi bir kadro kurmaya çalışıyor. Geçen sezonki vasat performansının ardından neredeyse küme düşmenin eşiğinden son anda kurtuldular. Bu sezonda iddialı bir giriş yapmak istiyorlar ve Euro Cup'a da katılacaklar. Bakalım NBA'de başarılı olabilecekler mi? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Serbest oyuncuların hepsini ekledik kadromuza. İlk beşliğimizde John Wall, Alonzo Trier, Cameron Reddish, Miles Bridges, Dwight Howard bulunuyor. Yedekler bencimizde Milutinov, Carmelo Anthony, Dennis Smith Jr., Lindy Waters ve Ersan İlyasova var. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta bir sürü NBA yıldızı geldi geçti. Allen Iverson, Deron Williams gibi çok NBA oyuncuları Beşiktaş forması giymişti hatırlayacak olursanız. Bakalım Beşiktaş NBA'de şampiyon olabilecek mi? Şimdi ilk sezon böyle oynayacağız. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, baktığımızda Beşiktaş sondan ikinci sırada yerini alıyor bu arada. Evet arkadaşlar, istatistikleri görüyorsunuz. Şu şekilde ilk sezon devre arasına kadar böyleyiz. Bakalım sezon sonunda nasıl olacak? Sezon sonuna doğru bir simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ja Morant en değerli oyuncu seçiliyor. Paolo Banchero, Rocky, yerler böyle bu şekilde. En yükselen oyuncu Miles Bridges olmuş bu arada. Buralarda baktığımızda yokuz buralarda.
Evet, Rookie takımında Milutinov'u görüyoruz. Evet, burada zaten playoff'lara da kalamamış Beşiktaş. Hemen hızlı bir simülasyon yapalım. Evet, Atlanta şampiyon oluyor. Her zaman olduğu gibi. İstatistiklerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bakalım ikinci sezon bizi neler bekliyor. Şimdi hep birlikte ikinci sezona geçelim bakalım. Evet, şimdi draft'a başlıyoruz bakalım. Jordan Hawkins seçeceğiz buradan. Hawkins Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Tyler Jackson Davis alalım. Evet, bu da Beşiktaş'a geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, ilk beşimizi kurduk. Scott Anderson, Jordan Hawkins, Aaron Gordon, Kristaps Porzingis, Andre Drummond beşi ile başlayacağız. Dillon Brooks, Nikola Milutinov, Rui Hachimura, Christian Braun ve Gabe Vincent de bench'ten destek verecekler. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar. Şimdi trade deadline'e kadar bir simülasyonumuzu yapalım bakalım. İkinci sezonda 3. sıradayız. Bu arada güzel, en azından playoff sıralamasına girmişiz. Bakalım aynen koruyabileceğiz mi? Oyuncu istatistiklerinde de gayet başarılıyız. Scott Anderson önderliğinde gayet iyi gidiyoruz. Takımı sırtlıyor diyebilirim kendisi için. Aynı şekilde Porzingis de çok başarılı. Aaron Gordon da müthiş oynuyor. Diğer arkadaşlar da eşlik ediyorlar oyununa. Andre Drummond da rebound anlamında da gerçekten iyi bir savunmacı olduğunu gösterdi bizlere. Evet, bu şekilde istatistiklerimiz de bu şekilde bakalım. Sezon sonunda bizi neler bekliyor? Hep birlikte sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Trae Young en değerli oyuncu seçilmiş. Yine baktığımız zaman Victor Wembanyama rookie sezonunu geçiyor. Altı Cole Anthony, Antetokounmpo, Shaedon Sharpe şeklinde gidiyor. Burada baktığımızda NBA birinci takımda yokuz. Burada yokuz. Buralarda da yokuz. Defansif takım. Rookie'de olabiliriz diyeceğim ama Rookie'de de nasıl diyor?
Washington Wizards diyor. Bizde değil miydi bu şey? Takasladık mı biz? Allah Allah ya. Neyse, ikinci sıradayız. Bu arada ikinci sıradan şey olduk. Bakalım. CS'e gelelim. İlk maçı kaybettik. İkinci maçı da kaybediyoruz. Üçüncü maçı aldık. Evet, 2-2'ye çevirdik maçı. Neyse ki güzel. 3-2. Evet, 4-2'ye geldik. 2-0'dan 4-2. Gerçekten öldük öldük dirildik, acaba tur gelmiyor mu diye ama iyi oldu diyebiliriz. Evet. Şimdi New Orleans Pelicans'a karşı mücadele vereceğiz. Bunda da aynısı olmaz diyelim. 1-0. 1-1 oldu. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor. 2-1 güzel. 2-2. 3-2. Çok iyi. Hadi bir maç daha. Bir maç daha alalım. Bir maç daha. Ah, 3-3 oldu. Evet, son maçı direkt simülasyon yapacağız artık. Bakalım. Buradan çevirdik, çevirdik, çeviremedik. Yan bir sonraki sezonda kalacağız. Evet, maçı kazandık. 134-86 bu skorla maçı aldık. Şimdi Memphis Grizzlies'la oynayacağız. İlk maçı kaybettik 1-0. 1-1. 2-1. 3-1. 3-2. Evet, kaybediyoruz. Memphis Grizzlies turu geçiyor. Bakalım finalde şampiyon olabilecek mi Memphis Grizzlies? Cleveland oluyor şampiyon. Donovan Mitchell da MVP seçiliyor. Scoot Henderson bayağı iyi bir performans ortaya koymuş diyebiliriz. İkinci sırada Porzingis 20.9 sayı. Aaron Gordon 16.5 sayı. Milutinov 14.3 sayı. Dillon Brooks 11.1 sayı ortalaması yapıyor. Daha sonra diğerlerini de gösterelim. Drummond'un performansı düşmüş. Rebound sayıları falan düşmüş. Bu şekilde oynamışız. Evet, 3. sezona geçiyoruz. Bakalım 3. sezonda bizi neler bekliyor. Hep birlikte görelim. Hızlıca 3. sezona geçiyoruz.
Evet. Otomatik şey yaptı herhalde. Zaccharie Risacher'ı draft etmişiz. Dışında başka kim draft edilmiş? Landon Johnson gelmiş. Üçüncü sezon için bayağı bir takımımızı güçlendirdik. Resmen bir NBA takımı gibi oldu diyebilirim. Jaylen Brown ve Domantas Sabonis'i takımımıza kattık. Aynı zamanda Risacher de şeyden geldi. Draft'tan gelen oyuncumuz. Bakalım kadro ne iş yapacak, nasıl oynayacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına doğru simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım devre. Evet, bu sefer 4. sıradayız. 3. sezonda yine aynı galibiyet ve mağlubiyetleri almışız. Devre arasında da olduğu gibi. Oyuncu istatistiklerinde de görmüş olduğunuz gibi Jaylen Brown bu sefer liderliği ele almış durumda. İkinci sırada Scoot Henderson var. Porzingis 17.8 sayı ortalaması. Sabonis aynı şekilde. Sezon sonuna doğru şimdi simülasyonumuzu yapıyoruz. Bakalım sezon sonunda Beşiktaş playoff'a kalmayı garantileyecek mi? Hep birlikte görelim. Wembanyama en değerli oyuncu seçilmiş. Buzelis Rookie seçilmiş. Anthony Simons 6. adam. Antetokounmpo defansif oyuncu. McGovern ise en değerli oyuncu. Yok, en yükselen oyuncu pardon. Buralarda bakıyorum. Buralarda bizden birilerini göremiyorum. Yani buradan bizden birilerini göremedim. Madem bana da var oynamış. Evet. Bakıyoruz. 3. sıradayız bu sefer. Dallas'a karşı mücadele vereceğiz. 1-0. 1-1. İyi. İyi hadi bakalım. 2-1. 3-1. Oh, 4-1 geçtik. Geçtik. Şurada olsun geçtik. Portland oynayacağız. 1-0. 2-0.
3-0. 4-1 alıyoruz. Oklahoma City ile oynayacağız. Maçı kaybettik. İkinci maçı 2-0 oldu. 2-1'e çevirdik. Güzel. 3-1 oldu. Evet, kaybettik yine. Evet, Atlanta Hawks kazanıyor. Trae Young'dan en değerli oyuncu seçilmiş. Oyuncu istatistiklerini görüyorsunuz. Scoot Henderson 21.9 sayı ortalaması yapmış. Jaylen Brown 21.4 sayı ortalaması yapmış. Porzingis 18 sayı ortalaması yapmış. Sabonis 12.8 sayı ortalaması yapmış. Richardson 12.1 sayı ortalamasıyla takıma katkı sağlamış diyebiliriz. Şimdi 4. sezona geçiyoruz. Bakalım 4. sezonda bizi neler bekliyor. Hep birlikte görelim. Evet, draftlara başladık şimdi. Bakalım sıra bize geldi. Hemen seçelim. Flory Bidunga alacağız herhalde. Alalım. Flory Bidunga takıma hayırlı uğurlu olsun. Victorious Miller takımımıza geliyor. Somtokçu Çiril alıyoruz bu sefer. Gürcistan vatandaşmış ama nasıl Gürcistan? Evet, şimdi 4. sezona geldik. Bayağı bir kadroyu güçlendirdik diyebiliriz. Jayson Tatum geldi takıma. Bakalım bayağı bir güç kazandık diyebiliriz Jayson Tatum'la. Scott Anderson, Jaylen Brown, Jayson Tatum, Porzingis ve Sabonis beşlisiyle oynayacağız. Bench'te de Alperen Şengün var bu arada. O da büyük bir oyuncu. Richardson var. Budinga'yı görüyoruz. Jordan Hawkins, Hachimura hepsi bench'ten süre bekliyorlar. Landon Johnson, Tremont, Tarık Burge falan bunlar da mevcut takımda. Bakalım nasıl bir katkı sağlayacaklar. Şimdi trade deadline'a kadar bir simülasyonumuzu yapalım. Ondan sonra bakalım Beşiktaş nereye kadar gelecek, hep birlikte görelim. Yalnız o değil de Jayson Tatum'un gelişi bu kadar mı takımı etkiler? Takım şu anda birinci sırada. 7 mağlubiyetleri var sadece. 46 galibiyetleri var. Çok güzel bir oynamışlar.
Ama sakatlıklar da bayağı var herhalde. Scoot Henderson 34 sayı ortalaması yapmış şu halde. Kariyer ortalaması yapmış. Jaylen Brown 25.4, Jayson Tatum 22.9, Porzingis 15.6, Sabonis 14. Gayet iyi. Landon Johnson 13.1, Alperen Şengün 11.5. Tamam, bench'ten de sağlam katkılar geliyor yani. Oyun çok güzel. Bakalım sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Bakalım sezon sonunda takımımız şampiyon olacak mı hep birlikte göreceğiz. Wembanyama takımın en değerli oyuncu olmuş Wembanyama. Panzar yılın rookie'si seçiliyor. 6. adam Nick Smith. Jaren Jackson defansif oyuncu. Keegan Murray en yükselen oyuncu seçilmiş. Bakalım buralarda var mıyız? Bizimkilerden var mı? Burada yokuz. NBA ikinci takımda da yokuz. NBA 3. takımda Jayson Tatum mı görüyoruz Beşiktaş'ta? Burada defansif takımda yokuz. Burada da yokuz. Rookie takımında var mıyız? Rookie takımında da yokuz herhalde. Aynen buralarda da yokuz sanırım. Evet. Bakıyoruz Beşiktaş birinci sırada. Beşiktaş birinci sırada. Portland Trail Blazers rakip. Buradan da artık galip gelmemiz lazım. 1-0. Çok rahat galip gelmemiz lazım. 2-0. 3-0. Çok güzel gidiyoruz. 4-0. Evet. Çok rahat bir yükseliş oldu diyebiliriz. Şimdi rakip Minnesota Timberwolves. Hadi bakalım. 1-0. 2-0. Çok iyi. 3-0. 3-1 oldu. Ama büyük bir avantaj yine bizde. 3-2. Yapmayın arkadaşlar. Dağılmayın. Alt tarafı bir maç kazanacaksınız. Heh. İşte bu. Bravo. Lan az daha bu turu veriyorduk ya. Şaka gibi. Turu vermeyelim. Turu vermeyelim. Evet 1-0. Ay 1-1. 1-1 oldu. Bu sefer de olmasın. Bu sefer 2-1. Hadi bu sefer çevirelim. 2-2. Ay çıldırayım, geriliyoruz. 3-2. 4-2 işte Beşiktaş finalde. Beşiktaş finalde, rakip Cleveland Cavaliers.
1-0 2-0 3-0. Evet, artık simülasyona gireyim burada. Bakalım. Şampiyonluk geliyor mu?
Puts it up from 12.
Hadi.
Off the left rim and out.
Evet. Ve şampiyon İstanbul Beşiktaş.
No good. And they've done it. The new NBA champion.
Beşiktaş şampiyon. Şampiyon Beşiktaş, tebrik ediyoruz.
Thanks for coming out to support your team. Make sure to get home
What a moment it is right now to
Beşiktaş
safely, and we'll
see the team
4'te 4
see you at the next
who played so
yapıyor.
sporting event.
Şampiyon oluyor Beşiktaş.
well together enjoying this NBA championship moment.
Şampiyon Beşiktaş, tebrik ediyoruz.
And you talk about a defining moment. This is it. They have played so well together.
Beşiktaş kupayı kazanıyor.
They deserve every ounce of this NBA championship moment.
Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı.
And seeing this team come together over the course of the season and on into the playoffs, what a joy.
4. sezonda yapıyoruz bunu. Kadroda çok güzel bir kadro kurduk.
I mean, there is no better champion the league could have asked for.
Kupa Sabonis'in ellerinde.
And a pleasure here at 2K Sports to be with you all season long.
Alperen Şengün de var görüyorsunuz ki. Alperen Şengün Beşiktaş'la birlikte Beşiktaş'tan gelmişti NBA'yi hatırlayacak olursanız ve Beşiktaş'ta NBA yüzüğünü takıyor.
Good night, everyone.
Futbolcuların sevinçlerini de görüyorsunuz. Basketbolcuların, pardon. Basketbolcuların sevinçleri gözlerinden okunuyor. Alperen Şengün ve takım arkadaşları sevinci beraber kutluyorlar. Tebrik ediyoruz. Evet, şampiyon Beşiktaş oldu. Tebrik ediyoruz. Scott Anderson finaller MVP'si seçiliyor. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Scott Anderson 26.7 sayı ortalamasıyla 11.2 asist ortalamasıyla oynamış bu sezonu. Jaylen Brown 25.6 sayı ortalaması yapıyor. Jayson Tatum 24.3 sayı ortalaması yapıyor. Porzingis 14.8 sayı ortalaması yapmış. Sabonis 14.1 sayı ortalaması. Landon Johnson 12.2 sayı ortalaması. Alperen Şengün 10.9 sayı ortalaması ile oynamış. Richester 10.6 sayı ortalaması ile oynamış. Diğer oyuncuları da bu şekilde görüyorsunuz. Onlar da bu şekilde sayı ortalamasına katkı sağlamışlar. Ve böylelikle de videomuzu buraya kadar noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka ne tür NBA Rebuild videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.